Aşklarım, hepinize merhaba. Bu bir duyuru videosudur. Hepiniz hoş geldiniz. Zaten bekliyordunuz, sürpriz değildi ama karşınızda ikinci kitabım 10 Dün Önceki Kız. Elbette ki yine İnkılap Kitabevi'nden çıktı. Sonunda çıktı arkadaşlar. 1,5 senelik bir bekleyişin ardından ikinci kitabım 10 Dün Önceki Kız sizlerle beraber. Şu anda çok heyecanlıyım. Siz bu videoyu izlerken şu anda ön sipariş açılmış olacak kitap. O yüzden hemen söyleyeyim. Şu anda YouTube açıklama kısmında ve yorum kısmına bıraktığım linkte kitabımızın ön siparişi var. D&R sitesinden ön sipariş oluşturabilirsiniz. 6 Nisan'da da raflarda olacak. Yani her türlü kitap satan yerde fiziksel olarak gidip kitabınızı sipariş edebilirsiniz. Neden ön sipariş açıyoruz öncesinde söyleyeyim. Fazla yığılmanın ve hızlıca tükenmenin önüne geçebilmek için yapıyoruz bunu aslında. Çünkü ilk kitabımda da bir ön sipariş açmıştık ve ilk gün içerisinde birinci baskı sold out olmuştu. <laughs> Çok zor durumda kalmıştık. Çünkü bir hafta sonra tüm raflara çıkacaktı kitap. Ama elimizde kitap kalmadığı için bekletmek zorunda <laughs> kalmıştık insanları. O yüzden bunun önüne geçtik. Birinci baskımızı tam 50.000 adet oluşturduk arkadaşlar. 50.000 adet. Kapağı çok uzun süre merak ettiğiniz için gerçi Instagram'da vesaire paylaştım ama şöyle de size tekrar göstermek istiyorum. Kitaptan bahsedeceğim tabii ki. Toplamda 300 sayfalık bir kitabımız var elimizde. Ve sanırım ki bu zamana kadar kurgusunu, yani çok şey yazdığım için geçmişte yazdıklarımla vesaire topladığımda kurgusunu yapmaktan en keyif aldığım hikaye oldu diyebilirim. Ya da roman diyeyim. 10 Dün Önceki Kız'da arkadaşlar intihar eğilimli Leyla'nın hikayesini okuyacaksınız. Ailecek yaşadıkları bir travmadan sonra hem anne hem baba hem de ana karakterimiz Leyla psikolojik olarak kötü etkilenmiş vaziyette. Tam da böyle bir süreçten geçerken Müpem adında bir toplulukla tanışacak. Ve bu topluluğa aklındaki düşüncelerden bahsettiğinde topluluk ona şöyle bir fikir sunacak. İstediğini yapabilirsin ama öncesinde sana bir şans veriyoruz. Bir kez geleceğe, bir kez de geçmişe gidebilirsin. Ve Leyla geleceğe gittiğinde gördüğü şeyden sonra yaşamına son verme isteğini bir tık askıya alacak. Ama gördüğü şey gerçekleştiğinde hiç de beklemediği bir sonuçla karşılaşacak. Bu kitabın janrası için de sanırım 37 ile aynı diyebilirim. Romantik bilim kurgu draması <laughs> desem yanlış olmaz. İçinde yine kafa karıştırıcı bir sürü şey var ve hatta ben 37 için her zaman şunu söylüyordum. Kitabın sonunu tahmin edemeyeceksiniz diyordum. <laughs> Ta ki bunu yazana kadar. Burada sonunda artık çıldırır mısınız? Kendinizi camdan mı atarsınız? Kafanızı duvara mı vurursunuz? Gelip beni boğazlar mısınız? Ama bence çok çarpıcı bir sona sahip. Hani bu zaten kendi fikrimin dışında okuyan aile bireylerim, arkadaşlarımdan da bu dönütü aldım. Hani okuyan insanlar, yani sadece onların yorumlarını aktarıyorum şu an. Bir süre kendine gelemediklerini söylediler bu kitap bittikten sonra. Ve bu sefer sadece tek bir ters köşe yapmadım size. Kitabın her yeri <laughs> ters köşeyle dolu. Yani tam bir şok etkisi, tokat etkisi yaratan bir kitap. Her yerden sizi vurmaya çalıştım yani. Siz o tarafa giderken sizi bu tarafa vuruyorum. Siz o tarafa giderken sizi bu tarafa vuruyorum. Bunu başardığımı okuyan insanların gözünden gördüğümde çok mutlu oldum.
Gerçekten sonu beklenmedik bir son. Ben zaten böyle hikayelere bayılıyorum. Filmlerde de kitaplarda da her şeyde böyle sonu beklenmedik mindfuck kategorisine alacağımız hikayeleri çok seviyorum. Bu da onlardan biri oldu elbette ki. Kitabın arka kapağını aşağıdaki web sitesi üzerinden okuyabilirsiniz. İnkılap Kitabevi web sitesinden de siparişinizi oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda ön siparişi açık, 6 Nisan'da raflarda yer alacak. Yani gidip fiziksel almak isterseniz 6 Nisan'ı bekleyeceksiniz ya da ön sipariş verirseniz 6 Nisan'da direkt size kargoya verilecek. Elinizde de hemen ertesi gün olacak. Ve bu arada şunu da söyleyeyim yine, dışarıdan aldığım yorumlar üzerine de 37'nin ilk yazdığım kitabın çok üstünde olduğunu söylediler. Yani 37'yi beğendiyseniz bunu daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben zaten yazarken de aynı şeyi düşünmüştüm. Bu arada 37 ile yani ilk kitabımla hiçbir alakası yok. İkisi ayrı farklı hikayeler. Yani 37'yi okumadıysanız önce bununla başlayabilirsiniz. Ama bence bunu beğendikten sonra da onu da okumak <laughs> isteyeceksinizdir. Bu arada bu kitabın çok güzel bir soundtrack'i var. Zaten kitabın içinde QR kodunu göreceksiniz. Bu besteyi çok sevdiğim arkadaşlarım Ege Balkız ve Tanerman yaptı. Ve tam olarak yine hayalimdeki besteyi yarattıkları için ikisine de çok teşekkür ediyorum. Bu bestenin yaratılış kısmını da kitabın içerisinde, hikayenin içerisinde okuyacaksınız. Bence çok önemli bir beste. Kitabın adını oluşturan beste diyebilirim. Şimdiden yorumlarınız için inanılmaz heyecanlıyım. Umarım ki beğenirsiniz ama sizi azıcık tanıyorsam bunu çok beğeneceğinize eminim. Dediğim gibi yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Şimdiden hepinize iyi okumalar diliyorum aşklarım. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.